Alo.
Ne oldu Ali? Bulabildin mi şampiyonu?
Yok. Yok yani her yere baktım ama yok. Yani deli olacağım.
Hay Allah ya. Gülce'nin ofisine baktın mı?
<sighs> Şimdi oradan çıktım. Yani sekretere sordum ama hiç uğramadı dedi. Yani gerçeği mi söylüyor bilmiyorum ama. Sonuçta Gülce ile babası da yoklar. Yani onlar da hiç uğramamış.
E ne olacak şimdi?
Yani püf, turnuvaya gideceğim, maça çıkacağım ve yenileceğim. Başka yapacak bir şey yok.
Şampiyonluk hayallerine veda edeceksin.
En derin sen de biliyorsun yani bunu Veysel'in hayalleri için yapmak zorundayım.
Çok istiyordun halbuki.
Evet. Yani babam için, oğlum için çok istiyordum ama. Demek ki buraya kadarmış, ne yapalım? Yani sonuçta bak, yani Veysel'in sağlığından hiçbir şey önemli değil.
Ali. Bugünkü maçında. O turnuvanın da galibi sensin biliyorsun değil mi? Sen bizim şampiyonumuzsun. Sen, sen benim kahramanımsın. Seni çok seviyorum.
Ben de.
Neyse telefonu daha fazla meşgul etmeyeyim. Arayan olur, haber gelir. Kapatmam lazım.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Yaş aldıkça durulur insan. Sen hala aynı Şahin'sin. Gözünü budaktan sakınmıyorsun.
Sen de hala aynı sahtekarsın. Kızını da kendine benzetmişsin işte. Bu yaptığınıza şaşırmamak lazım.
Hala inanmıyorsun değil mi hiçbir şeyden haberim olmadığına?
Ben sana inanmamayı çok acı bir şekilde öğrendim Aydemir.
Ya gelecek işte çocuk. Bırak beni gideyim. Bak iyi hissetmiyorum.
Ben Veysel'i sağ salim teslim almadan bir adım dahi atamazsın.
Bak kalbim sıkışıyor. Göğsüm yanıyor. İyi değilim ben Şahin. Of. Kötüyüm ben Şahin.
Ne oluyor Aydemir?
Fenayım.
Aydemir ne oluyor? İyi misin?
Of.
Aydemir cevap ver. İyi misin?
Of. İlacım.
Nerede? Nerede ilacın?
Arabada, bagajda çanta var. Ah. Ah. Ulan hani öğrenmişsin lan bana inanmamayı?
Bu ne kadar pislik herif!
Cengiz ne işin var senin burada?
Ya seni öyle görünce dayanamadım, peşinden takip ettim. İyi ki de yapmışım. Bak, işe yaradım.
Eyvallah.
Niye ormana götürüyorsun beni? Orada öldüreceksin değil mi? O cadı emir verdi sana öldür diye değil mi?
Ya oğlum bir sus artık be.
Annemi aramak istiyorum.
<laughs> Başka arzun?
Ya son bir kez daha sesini duyayım. Veda edeyim anneme.
Kes lan, kafa derler buna. Ne yapıyorsun?
İmdat, imdat, adam öldürüyorlar.
Ya Allah'ım.
İmdat, imdat. Ya bırak.
Ya kapa şunu.
Ya bırak.
Ya
Ya bırak.
lan rahat dursana. Ne bırak lan, dur dur tepinme.
Durdur arabayı.
Lan rahat dur. Ben.
Aa!
Ulan Allah kahretsin. Ulan velet. Bittin sen. Bittin.
Ne yapıyorsun sen aptal? Bitti. Havla diyoruz.
Ee, yapma, yapma ne?
Niye bana söylemedin? Bu halde olmaz. Öleceksin Ali.
Tamam bak, ya, yapma lütfen yapma.
İzin veremem.
Baba. Ne olur yapma. Bak bırak kazanayım tamam mı? Hadi.
Nasıl? İyi misin?
Yok.
Kazandı. Söyledim sana, söyledim sana. Aynen aynen söyledi.
Evet be. <laughs> Tebrik ederim aslanım benim be. Tebrikler kardeşim. Sağ ol Cengiz.
Vay bro.
Ha, sen. Oğlum için kazanmak istiyorum.
Kazanacaksın sevgilim.
Demek buraya kadarmış Ali Smith. Ee, babamdan haber var mı anne?
Yok. Ali, ben, ben çok üzgünüm oğlum.
Ben hiç üzülmüyorum anne. Yani sen de üzülme. Ben zaten hiçbir zaman gerçek bir boksör olamadım. Yani bu saatten sonra da olamazdım. Yani biraz geç kaldım.
Ama sen, sen çok çalıştın Ali. Oğlum sen şampiyonluğu da, altın kemeri de çoktan hak ettin benim için. Sen zaten kazandın be Ali.
<sighs> Ne bileyim ya. Hayat hep bize belden aşağı çalışıyor anne. Faulü hep bize yapıyor.
Doğru.
Sen bir sıfır yenik başladın bu hayata. Ama hiç pes etmedin. Yani bir kenara çekilip yakınmadın, kimseden hıncını, öfkeni çıkarmaya çalışmadın. Şu taşıdığın kişi, şurada çarpan bu yürek, dünyanın bütün kupalarına, bütün altın kemerlerine bedel benim için oğlum. Sen, sen benim dünyadaki tek başarımsın. Tek gururumsun. Tek, tek zaferimsin sen benim. Yemişim altın kemerini. İleride bugünü oğluna anlattığım zaman babasıyla gurur duyacak.
Sağ ol anne.
Enseyi karartmayacağız Ali. Çünkü biz kazandık. Biz kazandık Ali. Kazandık. Biz.
Alo.
Ne oldu? Aramadın. İşlem tamam mı?
Ya bir durum var da.
Ne oldu? Gevelemesene adam gibi söyle.
Ama halledeceğim ben.
Konuşsana be adam, ne oldu?
Ya veleti aldım ben. Arabaya koydum. Tam ormana geldik. Atladık, direksiyonu kırdı, kaza yaptırdı bana.
Sadede gel Peker, çocuk elinde mi?
Kaçtı. Fena çarptım kafamı. O an kötü oldum. Bunu fırsat bilip kaçmış gitmiş. Bir elime geçeyim zaten. Fena acısını çıkartacağım o it oğlu itten.
Bacak kadar çocuğa sahip çıkamadın. Allah kahretsin seni Peker. Ne olacak şimdi ha? Ne olacak? Bak babama bir şey olursa seni yaşatmam, derini yüzdürürüm. Duydun mu beni? Çabuk bul o veleti.
İyi misin sen?
İyiyim. Hadi sen geç hazırlan. Bol şans.
Hayda. Nerede sabahki menajer, nerede şimdiki? Böyle mi motive edeceksin beni?
Yaşar'cığım kazanacağına eminim zaten. Sana güvenim sonsuz. Hadi maçın başlamak üzere. Hadi.
Bir sorun mu var?
Hayır. Bir telefon bekliyorum da önemli. Hadi sana başarılar. Bunu açmam lazım.
Alo.
Nerede kaldı adamların? Gelen giden yok daha.
Ha biliyorum biliyorum. Ee, şimdi konuştum. Yolda gelirken kaza mı olmuş, yollar kapanmış falan ama gecikmişler yani ama yakında gelirler.
Sıkıntı yok yani.
Yok yok kesinlikle yok, hayır. Babamın sesini duyabilir miyim?
Tabii. Ben Veysel'inkini duyar duymaz.
Ne yapacağım ben şimdi ya? Ne yapacağım?
Merhaba İsmet.
Merhaba.
Seninle dövüşeceğim için çok mutluyum.
Neden?
Maçlarını izledim. Gerçekten iyisin. Baban herkes gibi benim de örnek aldığım bir boksördü. O da burada mı? Bir merhaba demek isterim.
Ya maalesef gelemedi. Ama sağ ol. Ben sana da başarılar. Ee, ya bir şey soracağım. Gülce Atay senin menajerin mi?
Evet, yeni anlaştık. Neden sordun ki?
Bak iyi birine benziyorsun. Ee, benden sana tavsiye, biraz dikkat et ona, tamam mı?
Anlamadım. Ne demek istiyorsun?
Aa Yaşar. Demek sen de buradasın.
Peki sen hangi yüzle buraya geldin ha? Ha?
Yaşar, bizi biraz yalnız bırakabilir misin?
Olur. Bol şans.
Ali bak, konuşmamız lazım.
Hayır. Çık dışarı.
Bak,
Çık dışarı.
bir dinle beni ne olur. Senden tek bir şey isteyeyim.
İstediğin olacak, tamam mı? Kaybedeceğim. Zaten onun için gelmedin mi? Ha? Emin olmak için. Kendi gözlerinle benim yenilgimi görmek için.
Ne?
Bak istediğin olacak, tamam mı? İstediğini yapacağım. Sadece Veysel'i bırakın. Sana namus sözü veriyorum, kaybedeceğim. Tamam mı? Yeter ki o çocuğu bırakın.
Ali, şampiyon nerede? Ben göremedim de.
Sen, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır.
Bilmiyorum nerede olduğunu, tamam mı? Herkes senin yüzünden perişan halde. Veysel'in annesi üzüntüden kahrolmuş vaziyette. Bir saniye kaybetmeden o çocuğu direkt evine bırakın, tamam mı? Bak sana söylüyorum, umurumda değil artık, tamam mı? Kazanmak umurumda değil. Her şey sizin olsun.
Madem söz veriyorsun kaybedeceğini, tamam. Ben de çocuğu bırakacağım. Söz veriyorum. Bu böyle olmak zorunda değildi biliyorsun değil mi? Çok güzel şeyler başarabilirdik birlikte.
Ha, evet. Sen, ben ve Tekin Mirkelemoğlu değil mi?
Onun bir önemi yoktu. Sen iyi bir boksörsün Ali.
Ha, sayende artık insanlar aksini düşünecek. Sen neden yaptın bunu ha? Hem derdin ne senin ha? Yani bir çocuk kaçıracak kadar gözün mü döndü senin? Ya da kaybetmeye dayanamadığın için mi? Ha nedir bu hırs?
Kaybetmeye değil, seni kaybetmeye dayanamadım ben Ali.
Sen, senin ne işin var burada? Ne yapıyorsun sen? Ne yüzle geliyorsun sen buraya? Ne yapıyorsun burada cani kadın? Ne işin var burada?
Ya tamam Gülce git ya hadi.
Ya bu çocuğun annesine çektirdikleri hakkında en ufak bir fikrin var mı senin?
Hadi. Ne gel sen benimle gel.
Nasıl insanlar bunlar böyle ya?
Tamam.
Babası kılıklı haydut bunlar ya. Bunlar resmen eşkıya be.
Tamam. Tamam hadi gel gel gel.
Ya ulan bu yaptıklarınız sizin yanınıza kalacak zannediyorsanız çok yanılıyorsunuz.
Tamam ya bir sakin ol.
Ya kan beynime sıçradı ya. Of. Ya ne, ne yüzle geliyorsun buraya arkadaşım? Senin ne işin var burada ya?
Tamam tamam ya tamam.
Of. Alo Derin kızım, söyle.
Rauf anne ne oluyor? İyi misin? Kime kızdın bu kadar?
Ya kızım az önce o güçsüz kadın buradaydı.
Kim orada?
Ne? Söyleme.
Kime diyorsun?
Tamam boş ver kızım, yok bir şey.
Rauf anne bana söyleyebilirsin. Gülce mi orada?
Evet kızım, o manyak buradaydı, burada.
İnanmıyorum ya. Allah kahretsin. Gördü mü Ali delirecek iyice şimdi.
Nesrin abla, ya nereye gidiyorsun?
Öldüreceğim o kadını.
Ne
Öldüreceğim. Kimse alamayacak elimden.
Neler diyorsun Nesrin abla, yapma. Nesrin abla, derin koş. Ne oldu? Ya Nesrin abla apar topar gitti, tutamadım ya.
Nereye gitti?
Ya öldüreceğim o kızı dedi, gitti. Gözü döndü resmen.
Allah kahretsin, duydu beni Aslı, koş, koş.
Evet.
Vaktin doldu. Nerede Veysel?
Şey, e, gelecek şimdi.
Bana masal okuma Gülce Atay. Bak. Eğer hemen Veysel'in sesini duymazsam bu tetiği çekerim.
Yapma! Lütfen yapma.
Yalan söylüyor Gülce. Hiçbir şey yapamaz bu bana. Yalan söylüyor.
Baba!
Bak. Üçe kadar sayıyorum. Bir. İki. Bakma Gülce. Gülce bakma. İki dedim.
Tamam dur dur, gerçeği söyleyeceğim sana. Çocuk bizde değil.
Ne?
Sana gelirken kaçmış, bizimle değil Veysel, sana yemin ederim. Ne olur babama bir şey yapma.
Veysel! Neredeysen çık ortaya. Bak seni eve götüreceğim. Bak çık yeter ki çık. Veysel! Sabrımı zorluyorsun.
Anne ne olur yardım et. Anne ne olur ya. Ne olur yardım et. Ne olur yardım et anne.
Ne diyorsun sen? Nerede kaçmış? Nerede kaybetmişler?
Ormanda. Ama er geç buluruz. Ne olur babama dokunma, sana yalvarırım.
Nasıl yani, burada mı? Ormanda mı?
Evet.
Cengiz, hemen bulmamız lazım. Yürü. Hey! Hey durun! Durun, ben ne olacağım? Bırakmayın beni böyle! Allah kahretsin!
Allah'ım ya, nerede bu, nerede?
Ne yaptın oğluma? Nerede Veysel?
Çekil önümden.
Sık söyle, öldürürüm seni. Öldürürüm seni. Öldürürüm. Alamazlar elimden. Söyle, nasıl götürürsün çocuğumu benden? Bırak! Babasını oğluma! Bırak! Bırak! Nasıl, nasıl alırsın?
Gel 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 gel.
Ya! Bırakın ya! Bırak! Bırak! Eğer oğluma bir şey olursa, eğer oğluma bir zarar gelirse gebertirim seni! Gebertirim! Ya bırak ya ya! Ya babasının emaneti oğlum bana.
Nesrin abla tamam, sakin ol. Geçti.
Ya hiçbir şey olmamış gibi yüzüme baktı, gözümün içine baktı.
Keşke bir tane de ben
Hiçbir şey olmamış gibi.
Aslı sen su getir Allah aşkına, yürü.
Evet geçti, tamam.
Ya sakin ol, bir nefes al. Tamam, sakin ol.
Oğlum ya.
Sen mi söyledin Nesrin ablaya?
Ali niye ben söyleyeyim, duymuş.
Oğlum nerede ya? Ne olur getirin bana oğlum.
Bak sana söz veriyorum, sana söz veriyorum Veysel gelecek, tamam mı? Lütfen. Bak kötü olacaksın, yapma. Söz veriyorum sana, tamam mı? Hadi.
Gel Nesrin, gel bir hava alalım. Gel. Gel. Gel bir hava olsun yüzüne, gel. Tamam, tamam, tamam bulacağız ya, merak etme.
Ali baban nerede? Niye burada değil?
Bilmiyorum Derin. Bilmiyorum.
Veysel! Veysel ses ver! Veysel!
Veysel! Veysel!
Ulan velet. Seni önce benim bulmam lazım. Benim.
Nesrin abla gel seni eve götüreyim. Bak burada daha kötü olursun.
O kadın burada Derin. Hiçbir yere gitmeyeceğim. O kadın çocuğumu vermezse bana bedelini ödeyecek.
Ya ben maçı izleyemeyeceğim ya. Bile bile kaybedecek.
Aslı başka çaresi mi var?
Ah be şampiyon. Neredesin be şampiyon?
Hala mı yok?
Yok, cevap vermiyor.
Ne oluyor ya? Ne bu haliniz?
Otur Hayri, otur. Maç başlayacak şimdi.
Ee, siz çoktan kaybetmiş gibi bakıyorsunuz ama.
E kaybettik zaten Hayri abi.
Bugün biraz eksik gibiyiz biraz ha. Ne Cengiz, ne Veysel. Ne o ismi lazım değil boksör.
Gözünü seveyim. Sus Hayri, sus.